Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın 5. veya 6. bölümüyle birlikteyiz. Videoları peş peşe çekiyorum, o yüzden pek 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 kafamda sorular var. Kaçıncı bölümdeyiz? Şimdi hatırladığınız gibi son bölümde şey yapmıştık. O köyümüzü bitirmiştik. Ve şimdi o köyümüzü daha da bitirmeye başlayacağız. Şimdi köylüleri götürmeye başlayacağız. Ama onu yapmadan önce ilk önce bir nasıl yapacağız? Bir dakika, bunu bir böyle, yo dur aslında burayı böyle kapatırsam, burayı da böyle böyle yapsam çok güzel bir şey olacak. Şimdi bak, bunu buradan it, tamam mı? Sonra bunu da, bu da, ha, yanlış yöne gittin ama ve orada bir dur sen, tamam mı? Şuncuk böyle yap. Böyle yap. Hadi it bakayım. Bakalım, dur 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 dur. Ben de senin arkana geleyim. Biraz hızlı git. Heh. Bakalım nasıl gidiyoruz. Köylümüz önümüzde. İnşallah yanlış bir şey yapmamışımdır. Ben bunları yayında yaptım. Şimdi yayındayım Twitch'te. Oradan yaptım. Ve hem de videosunu çekiyorum. Aslında şunu kapatsam, bir dakika bakayım. Bunu böyle bir kapatsam şimdilik çok güzel olacaktı. Tamam. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Hemen geri geldik. Gördüğünüz gibi böyle eve giden bir yol. Bakın köyümüz de şurada. Köylümüz önümüzde. İşte şimdi burada yukarı çıkacak mı? Hayır, orada durdu. Bir dakika, burada dur. Hay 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 hay. Seni geri gitme olarak gidince kullanacağız. Ha bak işte burada durmuş. Bunu böyle bir kır bakayım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle yapacağız. Buradan. Buradan.
Veya burayı böyle yap. Böyle yap. Biraz arkaya gitsin bakayım. Bir dakika. Biraz arkaya git de tam arkaya gitme yani. Dur şimdi, dur şimdi, orada dur, orada dur. Hay siktir. Şimdi ta geriye gidecek. Hayır. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Ay ben senin ta. Tamam abi geri gitsin. Ben de kırdığım yerleri hemen yeniden yapayım. Ha, kırdığım yerler neresiydi? Burada bir kırmadım mı? Evet, burada kırmışım. Tamam, git bakayım ve burada kırmışım. Haydi bakayım. Burada kırmadım değil mi? Ne, hayır, burada kırmadım. Ya ama şurayı geri yapmalıyım. Aslında böyle daha iyi oldu. Dur ama burayı böyle yapma, böyle böyle. Aslında evet, böyle yapsam niye böyle yapmıyorum ki ben? Hem daha kolay hem de daha iyi. Tamam da o zaman burayı böyle yapmalıyım. Buraya bundan bir tane ekle buraya. Bunu böyle koy. Sonra buradan ekle bir tane. Onu da böyle buraya koy. Tamam. O zaman biz hemen buradan geri gidelim bir. Tamam, haydi.
F5. Oh. Arkadaşlar sonraki bölümde şey yapacağız. XP farmı. Ben köyün yanında bir şey buldum. Bir skeleton spawner'ı. Ondan XP farm yapacağız. Çok güzel ve çok kolay bir XP farmı. İşte sonraki bölüm onu yapmayı düşünüyorum. Onu da yarın gelecek videosu. Onun bir videosu da yarın gelecektir. Bakayım. Çok güzel bir şekilde buraya geldi. Hiç kasma masma olmadan geldi. Geri bir buradan buna bas. Bunu da aslında buraya koy. Tamam. Bunu geri buraya sürükleyemiyor muyuz? O bir gitsin. Tamam mı? O bir gitsin. Şimdicik bunun içinde bir tane daha vardı. Bir tane daha köylü vardı. Sen bir benim yanıma gel bakayım. Mükemmelsin. Çok güzelsin. 10 numarasın. 5 yıldızsın. Tamam mı? Tamam mı? Anladın mı? Bu buradan yukarı gitmiyor değil mi? Hiç sıkıntı değil. Onun aynısını buraya da bir tane yapabiliriz. Benim yaptığım sistemden, sistem değil de kendi kafamdan yaptığım bir şey. Hop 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 ve hopa. Ama şimdi bundan ver bakayım. Tamam mı? Nasıl yapmıştım? Böyle ya buraya aslında lazım değil. 1 2 1 2. Tamam mı? 1 2. Dur o zaman burayı böyle yapmalıyız. Ve burayı kapat. Burayı kırmalıyız değil mi? Buraya böyle bir şekil yapmalıyım. Tamam, tam da böyle. Şimdi şunu kır. Alabiliyorsam alayım onu. Evet, gelmedi, sıkıntı değil çünkü onu alacağız. Tamam, bunu buraya bir ittikle. Hah, o da geri oturdu. Onu oranın içinde oturdu. Şimdi bunu da bir gönderelim.
O gemiyi de aldım. Tamam. Şimdi dur bir dakika. Böyle ve böyle. Hadi sen bir git. Hadi git bakayım. Haydi. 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 Çok güzel. Burada sanki iki tane vardı, evet. Şimdi iki taneyi nasıl yapacağız? Siz hiç burada... <laughs> Ben çok akıllı. Ölme, ölme, ölme. 10 numara, bir dakika. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Sen de kimsin lan? Almayayım seni ayağımın altına. Gel bakayım. Seni de böyle yapacağım. Sonra seni böyle burayı kır böyle, yatak uyumuyor. Tamam. Hiç de sıkıntı değil. Hadi git bakayım. Şimdi bunu buraya içine oturtmalıyız. Gel lan. Ha. Dur hemen bir burada uyuyayım. Tamamdır. Sonra burayı tabii ki de açmalıyım. Ve geri bunu buraya koymalıyım ve tamam. Bay bay. Yemek. Hadi git. Haydi sana da bay bay. Şimdi sonuncusunu da alalım. Alalım. Hayır iki. Oo, hala daha. Burada 3 tane mi vardı?
Ah, iki tane. O işte sıkıntı. Yok, olmaz ki. Sadece bir taneniz buna binebilecek. Ve bir tane gelemeyecek. O yüzden ben biraz üzgün. Böyle değil mi? Evet, galiba böyle değil. Hadi git bakayım. Yalla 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 yalla. Ha dur ya. Şeyi, bunu kırmayı unuttuk. Gel. Ha. Evet, dur. Seni gidiyse şapşal şey. Ha, şimdi gel. Dur, bende demir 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 ya. Hayır, ben senin arkandan koşuyorum. Dur, bunu kırayım. Arkandayım ha. Haydi, en hızlı kim? Haydi bakalım. Şimdi toplamda kaç tane köylü oraya götürdük? Hatırla 3 mü 4 mü? Dur, şimdi göreceğiz. Kaç tane köylü şeyi köy. Aha, burada kalmışlar ya. Niye? Bunlar niye burada kalmış? Hayır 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 hayır. Hayır, ben senin ta sen git ya. Bu ne burada kalmış ya? Gitsene. Heh. Tamam, oradan öyle git. Sonra oradan in. Bakayım. Heh.
Oha, toplamda 3, ha, 4 tane almışım, tamam. No no, ha, aferin sana. Şu bana lazım. Bir tanesi bana, bir tanesi o öbür köylü için. Hayır. Hayır. Heh, bok mu ye? Git git git. Aslında bu yolu çok iyi yapmışım ha. Böyle gidiyorum, böyle gidiyorum. F5. Oh. 10 numara 5 yıldız. Ha, o da şimdi orada kalacak. Ay ben yine oraya kadar koşacak mıyım ya? Of. Hani o son aferin sana. Hadi git. Bak orada kaldı, vallahi orada kaldı. Dur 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 dur. Anam babam. Hah, gitsin. Yala yala yala. Huş fuş fiş. Huş fiş. Şimdi o son köylü nerede? Sonuncu köylümüz nerededir? Burada değildir. Heh. Otur bakayım. Aferin koçum benim. Koçum benim. Sana isim takacağım. İskender Hanfi. İskender abi. Dur hemen ben bir telefonumu şarja sokayım. Şarjı azmış. Onu hemen halledeyim. Yayını kapatana kadar şarjı biraz dolsun.
Burası iyi mi? Tam oldu. Şu 42 tane kumu ver bakayım böyle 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 böyle. Böyle sonra burayı kırıyorduk. Sonra bunun içine ya böyle böyle bala. Sonra şunu da kır. Sonra bunu böyle gönder. Bakayım üstüne oturacak mı? No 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 no. Git lan. Ay. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur ilk önce bir burada böyle halledeyim. Kıt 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 kıt. 10 numara 5 yıldız oldu. Ben bu aralar videoları böyle uzun yapmayı karar verdim. Böyle uzun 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 videolar. Kanki sen bir orada dur. Ya sen niye bunun içine giremiyorsun? Hah.
10 numara 5. Şimdi buraya böyle kır, tamam mı? Bak burası böyle kalsın, tamam mı? Burayı böyle yap. Sonra da buraya da bunu yap. Aha. Bak şimdi çiftçimiz. Bak şu kapıları kapatacağım. Yani şunları açacağım çünkü bunlara ihtiyacımız yok. Şunun yanına bak, şunun yanına bunu böyle kır bir bakayım. Böyle yap bakayım. Ben de böyle yaparım sonra. Böyle böyle. <laughs> K K K. Siz ne gidip uyumuyorsunuz ya? Bak şöyle burayı biraz ışıklandırayım. Aslında şuraya şeyde yapayım mı? Demir golem. Buraların içine. Bunun içine demir golem de yapayım. Bir kaç tanecik. Cik cik cik. İlk önce bir uyuyayım mı? Ölmesinler. Ya bir sonraki, dur, bir sonraki bölümde ne yapacaktık? Heh, iskelet farmı yapacaktık değil mi? İskelet farmı. Artık bu evleri kırabiliriz o zaman. Burayı bir şato yapacağım, tamam mı? Böyle buraya bir tane şato olacak. Dur şimdi ben ne yapacaktım? Dur bakayım ben ne yapacaktım şimdi? Ben ne için buraya geldim? Heh, demir golem. Bakayım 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 bakayım.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. O zaman var ya, bunların bu ikisi de hepsini bir yap. Ne kadar olursa o kadar yapayım. Tamam, şimdi de bana bal kabağı, şu buranın arkasında bal kabağı şeyi vardı. Bal kabağı şeyi, değil mi? Şeyi vardı. Burada birkaç tane, birkaç değil de 1 milyon kaç tane <laughs> bal kabağım vardı. Bakayım, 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 bakayım. Burada gözüküyorum. Evet, şurada. Buradan da birkaç tane almadık da baya bir çok aldık. Hepsini alalım. Belki bunun farmını da yapabiliriz. Bal kabağı farmını da yapabiliriz. Üstümde demir kalmış. Ah. Buna da galiba ihtiyacım var. Bu hangi sürüm hatırlamıyorum ama hangi sürümde geldiğini hatırlamıyorum ama galiba bu sürümde vardı. Belki emin değilim abi. Bakacağız beyler. Bakacağız. Bakacak. Bak bu gelmiş. Bu alışmış. Bunlar da alışmış. Tamam, evlerinize alışın beyler. Şimdi 1, 2, 3, 4. Burada bir tane bundan. Evet, bak olmadı. Neden? Çünkü bunu böyle yapmalıyız. Yok, böyle değil. Yok. Bak ekstradan bir tane kaldı. Ne? Ha, bize pumpkin seed veriyor. Bak işte o güzel ha.
Bir F2. Dur bakayım, böyle bir F2 atalım. Tamamdır o zaman, videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilsen alttan abone de olabilirsin ve alttaki Twitch kanalıma gelip şimdiki yayını izleyebilirsin. Tamam o zaman buradan bay bay ve hoşça kal ve yine de görüşürüz diyelim. Bay bay.